Bugün sizlerle yeni bir solucan savaşına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda solucanlı.
Arkadaşlar bu, bu Annelids'e beğeni getirseniz benimle konuşmayın, ömür boyu.
Arkadaşlar Annelids'e beğeni istemiyor.
İstemiyorum ya.
Arkadaşlar seviyorsanız evet seviyorum yazın.
Yok.
Lütfen ya.
Yok.
Bıkmışım şundan ya.
Canım istemiyor.
Arkadaşlar seviyorsanız seviyorum yazın. Lütfen ya.
Ya arkadaşlar bak.
Lan bak senden bıkmışım, sus.
Arkadaşlar bu hep ya P U B G oyunu ya Mobile Legends oyunu.
Sus. Arkadaşlar P U B G sevmeyen bak seni vururum ha.
Bok gibi ya. Ben de bundan bıktım.
Şimdi bez attık.
Ben ne ya?
Ananı. Spesiyel
Yarına sıra bende, tamam.
Tam yap.
Yarına sıra bende.
Spesiyel çekek mi?
Aha, bu sefer de <laughs> heh.
Sen çek. Oynayabiliyor musun ki?
Oda kurmuşum.
Oda kurmuşsun.
Heh.
Yemin et.
İstesem oda, oda kurarım.
Yavaş yavaş arkadaşlar gelmişsiniz sanıyorum. Bakın. Roket fırlatacağım. İkinci Dünya Savaşı.
Barıştırma.
Uçan solucan çekti.
Ha?
Bakalım uçacak mı? Gökten roket yağıyor. Neyi neyi? Sen bunu oynayamazsın.
Oynarım.
Arkadaşlar beş kill alan kazanıyor. Ölmeden. Bak. Ölmeden alacağım.
Sana bu anlaşma yapalım. Bak ben yener, ben yenersem
Arkadaşlar ölürsem like atmayın.
ben ben yener ben yenersem gide ben yenersem gideceksin, tuz yiyeceksin.
Sen bir çok vurlama.
Bir ton.
Gel lan challenge'a var mısın?
Varım lan.
Arkadaşlar ölürsem like atmayın. Bak ben de bu kadar seviyorum.
Arkadaşlar o ölürse var ya.
Kaçıncı kill? Üçüncü kill.
O ölürse o zaman onun adını tıkacağım.
Son bir killim kaldı.
Ona ölürsen yok var. Vektör. Sıra bende. Sıra bende.
Bir dur. Poker. Şimdi arkadaş, o Flux. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'na bunlarla girilir. Havadan bunları yağdırmak lazım. Bir tane poh.
<laughs>
Bir tane bundan poh. Aha aha. Pohu attık. Bakalım bayıldı. Rokete. Arkadaşlar bakın.
Uçan yumurta taktiği. Çok atlayacağım. Bismillah. Kaçışımız olmaz. Allah yardım etsin.
Can çok az.
Al ona.
Ben olsam bunda birinciydim. Hiç ölmezdim.
O nereye baboş? Parti başlamadı. Parti çoktan başladı da. Senin elindeki yumurta ne? Arkadaşlar şimdi.
Git onu al. Belki şey vardı, tacı vardır.
Dur Taceddin'i alacağım.
Al al.
Öldürürüm lan seni. Şakkan. Gökten düşen yumurtalar oynayacağım.
Şimdi yumurta at.
Şimdi arkadaşlar her yeri bunlarla saracağım.
Oha. Tuzakların işe yaradı.
Ha öldüm tamam. E bakalım siz nasıl çıkacaksınız.
Burayı serp serp serple.
He buraya serpem. Bayrağını oraya çok serpeceğim. Ha bizimki bayrağı almış.
<laughs> Onu çalınca o gülesim gelir.
Bip bip bip. Aa Taco.
Bana
Şarkısı benim ya. Resmen benim. Tam benlik ya. Aslanım. Çakıklar. Çakı mısınız oğlum? Oo, oo, oo. Bu çevrim içi iki kişilik oynanıyor.
mesela diyelim ben Avustralya'yım. Gitti o.
Kardeşim sen.
Tacı gitti.
O çak. Sizin var ya. Ananızı. Şık sudan gelinceye kadar öldüreceğim.
Tacıya.
Çocuklar bir bomba. Bir bomba daha.
At onlar, onlar gelemezsin yani.
Bir tane de bomba. Bak kilim. Ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını. Ananı bacını.
Oha.
Taco beni boşa çıkartma.
Geber lan. Nedir lan? Nedir lan benim tercih? Nişancılık yapmam lazım.
Ben nişancıyım. Aha tacı inşallah nükleerdir.
Nükleer çıksa. O ananız ağladı sizin çoklar. Şu reklamlardan bıktım sandım. Bir tane iki tane iki tane iki tane.
Silah al.
Hmm, silahımızı alalım. Hmm. Bir pompalı. Bir roket. En güçlü silahları alıyorum arkadaşlar. Yani bana göre çok güçlüler. Snip alacağım. Sniper, bazuk. on kill almayı deneyeceğiz.
Bazukaya
Bazuka sandım.
tek atıyor şu an.
Yol açmak için bahçıvan. O drill mi attınız oğlum? Partiye ben de katılayım. Drill, yol aç.
Aç Allah Allah.
Arı kovanı.
Allah.
Kovanı atacağım oğlum.
Oha.
Oğlum sen kimi tarıyorsun? Hele siz nereye geliyorsunuz lan? Gelin lan. Snip alacağım lan. Hep sana. Sana da aha. Snip alacağım. Snip snip snip. Şuraya bir çarpılasak. Şurayı da bir geçsek. Kardeşim.
Al şunu.
Misisle. Missiles.
Ya boş ver onu.
Oha. Çakal bakkal yüz yuvarlak.
Şu bez niye açsın?
Hoş. Demek köyü teröristler bastı. Çıkar nef pompasını. Pompalısını. Abi bu reklamı bir daha gösterme. Bu reklama tekrar çalışacağız diye. Ev pompasını çıkartın. Pompalı. Evi teröristler bastı lütfen.
Bazuka.
Huuu.
Ya bazuka.
yedi kill.
Boş boşuna niye bazukayı alsın?
Ben bazuka atacağım he.
Ben ba bak bir aç.
Bismillah.
Yukarı git, orada şey vardı. Drop vardı.
Airdrop.
Sık lan. Sık lan.
Cüm.
Oha. <laughs> Oha.
Benim o canıma bak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah ya.
Ama siz sonra ben
Ya ölüm ya kalım ölüm. Kimi vuruyorsun lan tavuk? Nükleer bomba çıkarsam maçı uzatacağım. Victory. Arkadaşlar oyunun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Bye bye. Psst.